Bir dakika. Odaklan Ali. Ay, evet, odaklanmaya başladık. Odaklanmaya kaç yıl önce başladığımızı inan ben de bilmiyorum kanka ama gözlerinizin kör olduğu, vay halimize dediği, milletin şükür ettiği. Kanka ben beklerim. Sabaha kadar beklerim. Hiç acımam. Tamam. Şimdi kankalar, çok agresif mi oynuyoruz ya da ben mi yanlış oynuyorum bilmiyorum. Çok güzel. Bunlar buraya böyle çok güzelsiniz be oğlum. İkiniz de çok güzel oynadınız. Elinize sağlık. Elinize kolunuza sağlık gençler. <laughs> Mükemmel bir oyundu. Gözümün önünde ikisi de öldü. Hop, sen bir denemeden ben bir. Aslında çok güzel. Yemeyelim artık. Yemeyelim artık. Yemeyelim be. Ne yedik be? Ne slow yedik be. Şimdi şurada bir adam olduğunu düşünüyorum. Şöyle aslında bir... Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Ne yapabiliriz? Crow bizi alır mı? Ya oğlum oyunu çok unuttum ben ya. Deneyelim ya. Denemeden bilemeyiz. Tamam. Ulti oturtturacağım ona. Çok iyi. Hiper şarj da açıldığına göre. Tek sıkıntımızın ultisi yok bizim Hero'nun. Gel kanka üstüme gel ya. Ulti kasayım ya da gel bana biraz yaklaş en azından. 5 yük var buradan, oyun verirsem çok üzüleceğim bu arada. Ne yapabiliriz? Düşünelim, tartışalım. Birazdan bir aksesuar basabilirim. Ortaya doğru geçmek için ama bir ultim olsa çok rahat rahat böyle gevşek gevşek oynayacağım ama ultim yok. Hiper şarjı şey için kullanacağım bu arada, haberiniz olsun gençler. Bana sonra demeyin ya nasıl bir atıştı, nasıl bir şeydi, niye böyle bir şey yaptın falan. Güçlenmek için vuracağım çünkü ultim yok gibi. Ultim olursa ultiye deneyeceğiz. Bakacağız ya. Şuna bir zorladım. Tamam, çok güzel. Aynen öyle. Karıştı abi ortalık. Çok iyisin oğlum. Aldın onu. O ona yük harcarken biz de bunu harcadık. Oradan bir anda buna bindik. Bu kadar basit. Ulti ama var ya, sana bir söyleyeyim mi? Kılı kıl payı. Ultiyi harcamama bile gerek ama şey. Hiper şarjı harcamama bile gerek kalmadı. Esnedim. O yüzden birazcık ses tonum <laughs> değişmiş olabilir. Abi hiper şarjı hiç. Evet. Güzel. Bunun var ya hasarı bizi mahveder ya. Buna ne yapabiliriz? Şöyle şöyle yapsak. Kanka ama bastım aksesuara, bastım aksesuara, bastım. Bastım vallahi bastım. Basmadım mı? <laughs> Artı aldığımız gibi eksi yiyoruz abi. Aksesuara basmadım ya. Gençler bilmiyorum ama.
Bastım gibi geldi bana ya. O yüzden agresif yaptım. Yoksa yapmayacaktım ya. Vallahi yapmayacaktım. Lan, lan oğlum. Leon. Ben ulti kassam kanka birazcık. Aynen öyle. Sen o arada vursan. Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Tamam. Ben gir çıklarla senden ulti kas. Ay iyi vurdu ağzımıza. Ben buna bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Ben kaçtım. Şimdi çıldırttım bunu. Tamam. Ama bastığıma bak yemin ediyorum ama kanıtlayamıyorum. Tamam. Şuradakini de. Aa bak burada güzel yükler varmış. Bu yükleri de aldık. Idan sonra. Tamam. Emin misin artık orada yokum galiba. Ne yapabiliriz? Yavaş yavaş yürüyebiliriz en fazla. Bundan ulti kasabilirsem çok güzel olacak benim için. Kanka buna ulaşamayız ya. Buna bir ulaşamayız. Çok iyisin be sen daha. Sen değil. Sanda. Neydi lan bunun adı? Bundan ulti kasarsak buna kafa atacağım. Benim aklımda ve fikrimde. Sadece gelmesini bekliyorum. Da biz gidelim biraz ona. İki yükü harcadın kanka. O sakinleştiriciyi verdin. Tehlikeli abi. Şu anda tehlikeye girmeye hiç... Ha aynen öyle kanka. Zorla onu. Çok iyisin be oğlum. Çok iyisin be oğlum. Bak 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 salağa bak. Ama o bizi kesecek. Aman ustam. Pırtar mırtar da o yanımızı yırtar. Kanka ben sendenim. Ben sendenim. Ben sendenim. Bunu oynayalım. Aynen öyle kanka. Kedi atlarsa oyun biter. Ben bir paketlendim abi. Tamam bu kadar basit abi. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit. Mantıklı ya. Mantıklı ya. Düşmanı düşmana kırdırdık ya. Bu kadar basit. <coughs> Orada dönmesem bu arada sen de alır mıydı? Alamazdı ama kedi alırdı. Net alırdı kedi. Güzel oynardı oraya. Gerek yok abi. Mantıklı mantıklı gidelim. Boş boş eksi yedik zaten. Yani elim ısınması yeni ısınıyor artık. Yani artık ısınsın da. Hani. Şimdi şurada iki tane yük var.
Tamam. Sen zorlayacaksın. Yemesem iyiydi. Tamam. Şimdi yükü bir dolduralım baba. Yükü bir dolduralım. Şuradan hemen şu kutuyu aldıktan sonra duruma göre bir... Heh. Ben de senden onu bekliyordum biliyor musun? Ne zaman yapacak diye bekliyordum. İt herif. Abi bir yük var. Çok sıkıntılı oldu bu iş bizim için. Tamam, orada Rico var. Rico'yu aslında yok, gerek yok, kullanmayacağım. Şu kenarlara bir bakmak istiyorum. Tamam. Sakin. Şimdi vazgeçersem şöyle şuraya doğru bir akın etmek istedim. Niye bilmiyorum. Şundan bir ulti kasarsam çok iyi olurdu aslında. Aksesuarımız geliyor. Rico buraya deneme. Aslan kardeşim benim be. Atla kanka. Atla. Şunu bir rahatsız edeceğim. Bu bize patlar. Kanka ulti dolduralım ya. Gel takım. Yapalım ya. Yapmayalım öyle bir şey. Gel. Tamam. Oradaki ultiyi görmediniz bu arada. Ben buna güvenmiyorum pek. Ultimi doldurdum, rahatıma bakacağım abi. Üf. Bunlar var ya, birbirine kırdırıp oynayabilirsem çok güzel olur. Hiper şarjıma da az kaldı. Atla lan. Kanka ben bir kaçayım. <laughs> İşte bu be. Çok mantıklıydı değil miydi? Güzeldi. Bir oyun daha oynayalım. Son oyunumuz olsun. Güzel güzel. Bak bu ya. İlk başta şunları yapsak boş boş oyun oynamayacaktık ha. Evet. Of. Ortaya gidebiliyoruz mu ya biz? Bu map'i hiç bilmiyorum. Eğer gidersek patates olur muyuz onu merak ediyorum sadece. Bir bakmak istedim. Olmayız gibi geliyor bana. Ama sanki sol taraftan bir an şöyle laps diye birisi çıkacak diye çok korkuyorum. Şu iki yükü alıp bir yem bekleyeceğim. Gel buraya bak, burada da yük var. Şuraya bir boş deneme yaptım. Hiper şarjı da elim abi. Ne olur ne olmaz. Güzel. 2640 mı? 2680 mi? Öyle bir hasarımız var. Şöyle bir şuraya bir bakayım. Burada bir tık bekleyeceğiz. <clears throat> Agresif yapmaya gerek yok. Aksesuarı güzel kullanıp ultiyi biriktirip oyunumuza bakacağız abi. Sağımızda bir Shelly var. Size göre sol mu oluyor bilmiyorum ama bizim sağımızda var. Bir Shelly var abi. Şuraya doğru akın edebilir. Hiç iyi olmadı bak bu. Beni de alın lan. Kuşlar beni de alın lan aranıza.
Allah'ım neydi günahım? Tamam. İttirdi o bizi. Bakın aksesuar beklememiz gerekiyor. Tamam. Ona bir korku saldık diye düşünüyorum ama. Ama böyle olmaz ki ya. <laughs> Böyle olmaz. Ya of, korku salamamışız. Arkadaşlar. Yeter la. Bu kadar yeter. Psikolojimi bozdular benim. Oğlum 4-5 kişi orada bir böyle takım, böyle bir gruplaşma yapmışlar. Bizim aha cırttan bir şeyler geliyor. Aha! Efsanevi de vereydim be kanka. Bu muydu ya? <laughs> Ya ben bir şey bekliyordum. Allah seni de mi? Oğlum ne oluyor? Bitsen artık. <laughs> Tekrar mı açıyoruz? Oha, niye bu kadar büyükmüş? Allah Allah. Allah Allah. Oha, efsanevi. Abi tahminleri yoruma bekliyorum. Sizce ne? Bence hiçbir şey. Oo. Tamam kanka. Sağ ol. Oğlum bitmiyor. <laughs> Bug'a mı girdi oyundan? Ne oluyor lan? Bir tane daha patlat seyircilerin hatırına. Tamam bitti bence. E kanka ver o zaman ya. Böyle takır takır gidiyor. Oğlum nereden aldım ben bu kadar ödülü falan? Ben onu çözemedim ha. Gençler. Vallahi çözemedim. Şu an şurayı mı aldık biz? Uf. Gelin gençler gelin. Bugün kutu aç. Ay gizemli. Allah Allah. Allah Allah. Bugün kutu açılımı yapacaktık aslında. <laughs> Destansıyı da aldık. Kankam bakayım ya. Ne vereceksin yine bu cırtlardan? Oo, destansı 2 tane verdi. Ne verdi? <laughs> Benim ben Allah belanı vermesin ya. Dostlarım bugün sizlerle birlikte Lily'yi 962 kupaya getirdik. Kısa kesmek istiyorum. Fazla uzun olmasını istemiyorum videomun. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atmayı, tabii ki yorumlarda hatalarımı düzeltebileceğim, alternatifleri yapabileceğim hareketleri, oyun içerisinde sergileyeceğim performansla ilgili bana bilgi aktarımı yapabilirsiniz. Dediğim gibi fazla iyi bilmiyorum ama yine de elim ısınacağını düşünüyorum. Arkadaşlar takip etmeyi lütfen unutmayın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Unutmayın diye konuştum, farkındayım. Unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sizlerin desteğiyle yavaş yavaş ilerliyoruz. İnşallah daha iyilerine. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlar.